Evet sevgili izleyenler, <clears throat> şu an bir canlı yayına gireceğim. KJ'yi okuyorsunuz. Sizden sadece bir dakikalık bir sabır rica ediyorum. Mümkünse bir şeye bakmam gerekiyor izninizle. Hemen şuradan bir şeye bakmam gerekiyor. Müsaadenizi rica ediyorum. Evet. Evet sevgili izleyenler, İngiliz mutasyonlu pozitif gazeteci aramızda dedim. Bu pozitif olan kardeşime önce geçmiş olsun diyorum. Benim de çok yakın arkadaşımız, abimiz. Kendi isteğiyle aramızda değil, onu belirtmek istiyorum. Ben buradan bu yayını sizlerden ricam, mümkünse paylaşın, gidebildiği yere kadar gitsin. Çünkü yani bizler diyoruz ya işte o pozitif olmuş, pozitif olmuş, salgın artıyor, salgın tırmanıyor. Ya salgın, insanlara diyoruz ki sokağa çıkmayın ya da şunlara uyun, kurallar var, kuralları yerine getirin. Esnaflara diyoruz şu kadar müşteri alacaksın. Şu anda bir lokantada bir masaya iki kişi oturacak. Aileye ise sınır olmayacak. Valilik bir sürü şey açıklıyor. Ama bir bakıyorsunuz yani bizden istenilenle icraat aynı değil. Bu İngiliz mutasyonlu pozitif gazeteci arkadaşımız. İsmini vermeyeceğim. Bu kardeşimize pazartesi günü tahlilleri yapılıyor. Salı günü İngiliz mutant virüs olduğu söyleniyor. Evinde ilaçları da veriliyor. Evinde şu anda izole olmuş durumda duruyordu. Bugüne kadar duruyordu. Bugün ne oldu? Dün hanımından, eşinden örnek alındı. Eşinden alınan örnek bugün sabah saatlerinde aranarak onun da pozitif olduğu kendilerine bildirildi. Yalnız burada bir incelik var işte. Hastaneye gitmeleri gerektiği, bunlar ambulans istiyorlar. Ambulans istemiş gazeteci arkadaşımız. O da işi biliyor. Şimdi düşünün, ambulansı istediğinde özel kıyafetleriyle yani uzay insanları gibi kıyafetlerle gelen sağlık ekiplerimiz var. Çünkü virüsten kendilerini koruyorlar. Olması gereken de bu. Ama şöyle deniyor bir de, sağlık ocağından ambulans istendiğinde, söylendiğinde şu deniyor kendilerine. Aracınız var mı? Kendi imkanlarınıza gidebilir misiniz? Ya arkadaş, neyin kafasındasınız ya? İki tane İngiliz mutant virüs pozitif. Bu adamlar hanımıyla kendisi pozitif. Ve araç plakaları alınarak, plaka da var bende.
Saat 11.30'da hastaneye giriyorlar. Bakın, iki tane İngiliz mutantlı virüsü olan gazeteci kardeşim, bu filyasyon ekibi bilmem onların sağlık ocağının yönlendirmesiyle araçlarına atlıyorlar. Bartın Devlet Hastanesi'ne gidiyorlar. İlk giriş yaptıkları yer acil. Acile şöyle bir güzel giriyorlar. Ama oradan uyarı geliyor kendilerine. Burası değil, göğüs tarafına gideceksiniz diyor. Orası Covid ile ilgili birim, o taraf komple Covid oldu diyorlar. Tamam, arkadaşlarımız ne yapıyorlar? Acilin içinden doğru geliyorlar. Yoğun bakımların, katların olduğu yerden, kantinin olduğu, polikliniklerin olduğu A kapısının oradan çıkıyorlar. Tekrar koridora giriyorlar. Kan alma bölümü ve diğer katların olduğu birimlerin oradan tünelden doğru geçiyorlar ve göğüs tarafına gidiyorlar. Oradan da deniliyor ki kendilerine, siz MR için, kan için o tarafa geçeceksiniz. Nereye geliyorlar biliyor musunuz? Tekrar insanların arasından geçiyorlar. Bakın hani sağlıkçı kardeşlerimiz, filyasyon ekiplerimiz hastaneye geldikleri, evinize geldiklerinde siz pozitifseniz ya da şüpheliyseniz özel kıyafetlerle geliyorlar ya eve. Ama hastanede normal hastalar o koridorlarda geçerken, o merdivenlerde yürürken, polikliniklere giderken, o kantinin arkasındaki o koridordan geçerken hiçbirinin üzerinde koruyucu elbise herhangi bir şey yok. Hadi yan yana geçtiler, bulaşmadı. Bulaşmaz diyelim. Varsayalım öyle olsun. Bu arkadaşımız 11.30'da girdi hastaneye. Ve MR'ın önüne gidiyor. Nereden gidiyor? Yine geldiği yoldan, tünelden geçiyor. İnsanların arasından A kapıdan, pardon A kapıya gelmiyor. Gene tünelin olduğu yerden doğru geliyor. Kantinin arkası koridordan
Bakın bakalım gel soralım mı?
polikliniklerin bulunduğu katın hemen oradan alt kata iniyor. Bu arkadaş ikisi de pozitif.
Ay Allah, burası kapalı, soğuktu şimdi burası değil mi?
Bunların ikisi de pozitif. Bakın beyler, insanların arasında dolaşıyorlar.
Aramızda oturmuyor mu? Şöyle şuraya, şöyle oturalım.
Yani böyle bir şey ben aklım sırrım ermiyor.
Bekleyen oğlum biraz. Su içelim diyorsunuz, çekersiniz.
Şimdi insanları koruyor muyuz?
5-10 dakika sonra yeni çay çıkacak.
Pozitif vakaları izole mi ediyoruz?
O zaman biraz konuş.
Yoksa pozitif vakaları insanların arasına gelişigüzel böyle devlet eliyle insanların arasına mı salıyoruz?
Sen ne dedin bakalım?
Yapmayın lütfen.
Kremlerini götüreyim dedim.
İyi et diyelim.
Yani yapmayın.
Daha fazla dedim. Yarın da Recep'i aradım.
Ben şunu da söyleyeceğim. Şu anda 11.30'da hastaneye girdi bu iki kişi. Pozitif vaka bunlar.
Yarın biraz akşam gideriz dedi.
Saat şu anda bakıyorum.
Şeye, sigortaya bir an evvel göndereyim dedim.
Saat 2'yi çeyrek geçiyor ve halen daha hastanedeler. Ve işin ilginç tarafı da şu.
Aha, o kağıtlarım gelmiş.
Tamam.
Bartın'dan Hakan'ı aramışlar.
Ha, adam aramışlar.
Nasıl buldularsa ha ben gelebilir miyim demiş Hakan.
Ben sizden bir ricada bulunabilir miyim?
Yok kendisi gelecek dedi. Hakan'a dediler mi?
Tabii tabii.
Bir ricada bulunabilir miyim? Bir canlı yayını bir 5 dakika bana müsaade eder misiniz? Mümkünse.
Tamam canım.
Tamam.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Kusura bakmayın.
Tamam.
Evet. Şimdi işin ilginç tarafı da şu. Bu iki pozitif vakayı sağlık ocağı diyor ki gidin hastaneye röntgen ve kan işlemlerinizi yaptırın. MR'larınızı çektirin. Ya iyi de o zaman yani ambulansla niye almıyorsunuz bunları? Bunlar ikisi de pozitif. Araçlarıyla gidiyorlar, şu anda 4 saat hastanede duracak bu insanlar. 4 saat normal katlarda gözü ağrıyan, eli işte ağrıyan, yok karnından şikayeti olan normal hastalarla iç içe bu insanlar şu anda. MR'a, kana, röntgene gelen normal hastalarla yan yana duruyorlar bu insanlar. Ve benim bu gazeteci arkadaşım uyarıda bulunuyor yaklaşanlara. Aman yaklaşmayın diyor. Ben telefonla konuşurken bizzat da şahidim. Yaklaşmayın lütfen bana yaklaşmayın diye özellikle ikazda bulunuyor. Ya bu kadar boş olmamalı bu işler. Ve kan alma bölümü. Ben dedim ki niye hemen kanı verip MR'ı çektirip dönmediniz dedim. Abi kan alma bölümü öğle arasına girdi dedi. Ya böyle bir akıl var mı? Yani kan alma bölümünde sizin elemanınız yok mu? Ben buradan Bartın Devlet Hastanesi'ne sesleniyorum. İdarecilerine sesleniyorum. Ya adamlar gelmişler kan verecekler. 1,5 saat pozitif vaka gitmiş bir yerlerde oturuyor, geziyor. İnsanların arasında dolaşıyor. Allah'tan bu kardeşimin sorumluluk sahibi kendisini kenara bir yere atmış. Hanımıyla beraber insanları yanına yaklaştırmıyor. Ya bunu yapmasaydı ne olacak? Ondan sonra diyoruz ki patladı, çoğaldı. Bir sürü hasta evinde yatıyor şu anda. Tahlil yok, test yok. Devletin şu anda Ankara'da bize televizyonlarda açıkladığı rakamların içerisine girmeyen bir sürü pozitif vaka var. Bartın'da da var. Benim arkadaşlarım var. Gelinmiş evlere ilaçlar verilmiş. Bunları kullanacaksınız. İşte 7 gün sonunda herhangi bir düzelme olmazsa testini yapacağız. Niye? Bunlar o şeylere yansımıyor. Yani Türkiye'deki 30 bin işte rakamdan bahsediliyor. Ben açık söylüyorum, ben inanmıyorum, daha yüksek vaka. Sayı çok çok daha yüksek. Ben Amasya'dan biliyorum. Amasya'da şu anda bir sürü vaka var. Bartın'da vakalar patlamış durumda. Okullarda İngiliz mutant bir sürü öğrencimiz şu anda evlerinde karantinada. Ben biliyorum bunu. Birebir bildiğimiz gerçekler bunlar ama durum böyleyken yani yayılsın, daha çabuk yayılsın mı istiyorsunuz? Daha geniş kitlelere yayılsın da burada sürü politikası mı izliyorsunuz? Ama bir şeye daha değineceğim. Polis memuru kardeşime değineceğim. Şu anda benim hastanedeki gazeteci kardeşim arabasını hastane polisinin oraya gidiyor.
Diyor ki uzaktan mesafeli olarak söylüyor bunu. Böyle böyle durum var, bizi hastaneye gönderdiler ve geldik, mecbur kaldım geldim diyor. O arıyor bir yerleri öğrenmek için. Şimdi bakın bunu niye söylüyorum. Bir kardeşimiz Muhammed Başoğlu. Dün Muhammed Başoğlu hayatını kaybetti. Polis memuru Bartın'da. Yani 170 lira, bu canın bedeli 170 lira bir aşı. Polislere mesai veriyorsunuz. Hafta sonları her tarafta sokak başlarında, hafta içlerinde sokak başlarında. Ya bu polislerin hiç mi canı yok kardeşim ya? 170 lira mı? O çoluk çocuğunun hayatını kaybetti bu kardeşimiz. Bartın'da asayiş şubede görevliydi. Genç bir kardeşimiz. Belki bugün o gazeteci kardeşimi hastaneye gönderdiğinizde belki Mehmet Başoğlu polis kardeşim gibi birçok insan şu anda onlardan virüs kaptı. Belki hayatını kaybedecek. Bu kadar ucuz olmamalı bu işler. Yani devlet alamıyor mu? Ambulansıyla alıp götüremiyor mu? Gerekli işlemi yapamıyor mu? Madem <coughs> şey tarafı, göğüs hastalık tarafı pandemi oldu. Madem pandemi oldu. Ya ayırın kardeşim, MR devletin gücü mü yok? MR bir tane mi var bu devlet hastanesinde? Getirin bir tane daha. Trilyonluk yolsuzluk yapmayı biliyorlar. Devletin parasını yemeyi biliyorlar. İş MR'a geldiği zaman göğüs hastanesi tarafına bir MR açın o zaman ya. Ayrı tutun ya da. Ya da pozitifleri orada normal insanların arasından geçittirmeyin lütfen. Biz bu kafayla gidersek çok canlar kaybedeceğiz. Bu kadar ucuz olmamalı. Ben bu polis memuru kardeşime geleceğim. Ayın 5'i, Nisan'ın 5'i polis haftası başlıyor, 11'inde bitiyor. Şimdi polis haftası kutlanacak. Ben soruyorum. Bu polislerin özlük hakları nerede? Mesaileri nerede? Bu kardeşimiz rahmetli oldu, öldü gitti. Mekanı cennet olsun, toprağı bol olsun. Geride kalanlar ne olacak? Kaç para bu aileye ikram para verilecek? Emekli olan bir polis 0 kilometre araba dahi alamıyor. Ben polislerin hakkını savunduğum için söylemiyorum. Yalnız Mehmet Başoğlu bizim de tanıdığımız, gördüğümüz bir arkadaşımız. Gencecik bir kardeşimiz. Koronavirüsten, yani 170 lira mıdır nedir? Bu virüs aşısının bedeli. Bu mudur? Gencecik fidan toprağa verildi. Ve siz alay edermiş gibi pozitif vakaları arayıp arabanıza binin, Bartın Devlet Hastanesi'ne gidin. Orada 4 saat, 4,5 saat şu anda normal şartlarda rahatsız olan ve hastaneye gelmiş olan insanların arasında 4,5 saat 2 tane pozitif vakayı bu bildiğimiz, bilmediğimiz bir sürü var.
Ve insanlar evine gelecek. Düşün, hasta olmuş gitmiş oraya. Böbrek yetmezliği var. Solunum sorunu var. Bu ablamız, abimiz, halamız, dayımız neyse gariban farkında olmadan pozitiflerden pozitif kapacak. Evine gelecek. 3 gün 5 gün sonra hayatını kaybedecek. Neymiş? Çoklu organ yetmezliği.
Bir tane oralet.
İhmal kimin kardeşim? O zaman kolluk takın ya. Kırmızı kolluk mu takacaksınız? Ne takacaksınız hastaneye gelenlere? Kırmızı bant mı takacaksınız koluna? Halk bilsin pozitif olduğunu. Yaklaşmasın o zaman. Ben bugün bunu duyunca inanın var ya, tüylerim tiken tiken oldu ya. Ben de gidebilirim hastaneye. Ben de herhangi bir şey için gidebilirim. Ya insan hayatı bu kadar ucuz mu? Bakın mücadele ediyorsunuz. Pozitif vakaları izole edeceğiz diyorsunuz. Sonuna kadar mücadele edeceğiz diyorsunuz. Valilik bir taraftan çırpınıyor, gördüğümüz bu. Ama uygulama çok farklı. Sahadaki olay çok farklı. Yani birileri bunu yönetemiyor artık. Yani bu artık kontrolden çıktı. Bakın bu şekilde giderseniz, ben olacağı söyleyeceğim size, programı kapatacağım. Olacağı şu. Bu kafayla giderseniz yakında hastanelere gelen hastalarda yaşlı, şu rahatsızlığı var, bu fazla yaşamaz zaten. Şu genç, delikanlı, önünde bir gelecek var. Seçim yapmak zorunda kalacaksınız. Kimin öleceğine karar vermek zorunda kalacaksınız. İş buraya gidiyor. Ha bana kimse kızmasın. Ben böyle fevrani bu konu... Hayır, doğruları söylüyorum. Benim konuştuklarım şu anda doğru. Niye fevri davranıyorum biliyor musunuz? Ya hepimizin ailesi var ya. Bu polis memurunun da ailesi vardı ya. Niye aşılamadınız ya? Polisler sokakta her gün halkın içinde, riskli grubun içerisinde. Ve bakanlığın yayınladığı genelgede polisler ilk kategoride aşılanacaklardan. Niye aşılamadınız? Kim verecek bunun çoluk çocuğun hesabını? Kim verecek bunun hesabını? Ve şu anda iki tane kardeşim, abim, hanımıyla beraber şu an hastanede beyler, bakın bunu herkes duysun. Bartın Devlet Hastanesi'nin koridorlarında İngiliz mutantlı virüs taşıyan bir erkek bir bayan şu anda Bartın Devlet Hastanesi'nin koridorlarında. Benim bildiğim, bilmediğimiz belki çok var. Ben şunu diyebilirsiniz, halkı paniğe sevk. Hayır kardeşim, doğruyu söylüyorum. Halkın bunu bilme hakkı var. Bu kadar ucuz değil. Benim sağlıkçım geldiğinde üzerine uzay kıyafeti gibi kıyafetlerle gelip pozitif vakadan o derece kendini koruyorsa, halkımı da bu şekilde, Bartın halkını da bu şekilde koruma sorumluluğunuz var. Bu sorumluluğunuzu yerine getiremiyorsanız ve kendi arabanızda gidin hastaneye diyorsanız, o zaman sorumluluk sizde kardeşim.
Sevgili izleyenler, ben yayını burada sonlandırıyorum. Şunu da tekrar edip sonlandırıyorum. Hastanede kan testi alan bölüm öğlen mesaisinde izin yapıyor. Şu salgın ortamında. Sayın Valim, bu çağrı da size. Yani öğle arasında nöbet bırakın ya. Röntgenlerde bile var bu. Öğlenleri röntgenlerde nöbet bırakılıyor. Niye kan almada bir nöbetçi bırakılmıyor? En azından alsın, işlemler hızlansın. Adam versin de gitsin. Durmasın bu hastanede. Evine gitsin ya. Adam 11.30'da gidiyor hastaneye. Hala saat şu anda 2, 2,5 saat. Adam hala hastanede ya. Şu ana kadar kaç kişiye bulaştırdı? Kaç kişi bu virüsten hayatını kaybedecek? Ya kan alma kapanır mı ya? En önemli bu salgında can demir, can şeyi olan yer orası ya. Ve siz burada öğlen mesaisinde yemek molası veriyorsunuz, kapatıyorsunuz kapıları. Sevgili izleyenler, kızmayın bana. Sesimi yükselttiğim için kızmayın bana. Çünkü artık isyan noktasındayız. İnsanlar isyan noktasında. Evine ekmek götüremez hale gelmiş insanlar dolu. Bakın şey de kalktı. 1500 lira kısa çalışma olayı kalktı. Herkes mağdur şu anda. Bir serbestlik dedi hükümet. Bir serbestlik adına serbestlik verdi. Bu serbestliğin gerçek niyeti buymuş. Daha sonra kısa çalışmayı kesti, öbürünü kesti, onu kesti, bunu kesti. Şimdi ne oldu? Şimdi tekrardan kısıtlamaları getirdi. Kısıtlamalar geldiyse o zaman o hakları da vereceksin geriye. Şu anda ücretsiz izin yolunu açtılar. Ne demek ücretsiz izin ya? Bu insanlar ağaç gölgesinde mi yaşıyor? Mağara kovuğunda mı yaşıyor? Herkesin bir sorumluluğu var. Herkesin evine götüreceği rızk var. Rızk kesildi. Ama devlet olmanın gereği bu insanlara mağduriyetlerini yaşattırmamak. Ben burada bir istekte bulunacağım. Türkiye'de otoyollar yapan, köprüler yapan, yeraltı geçitleri yapanlar, bunların şartnamelerinde mücbir sebepler vardır. Erteleyin kardeşim ödemelerini. Halka verin bu paraları. İhalelerde dahi mücbir sebepler var. Deprem, sel, afet, salgın, bunlar hep mücbir sebeptir. Vermeyin bu insanlara bu paraları. 6 ay mı vermeyeceksiniz? 6 ay vermeyin, esnafa verin, vatandaşlara verin. Yemin ediyorum var ya, piyasa o kadar canlanır ki. 6 ay ya, sıksınlar onları dişlerini. Biz bir bedel ödüyorsak onlar da bir bedel ödesin. Lütfen rica ediyoruz bunu.
Sevgili izleyenler, çok söz kime söylenirmiş biliyorsunuz. Fazla konuşmaya gerek yok. Her şey ortada. Bu inşallah yayın ciddiye alınır ve bundan sonra da bu şekilde mutasyonlu ya da normal virüs hastanelerde bu şekilde başıboş insanların arasında dolaştırılmaz diyorum. Kalın sağlıcakla.